Pamuk, Çukurova sıcağının yetiştirdiği en değerli bitkidir. Çukurovalılar güneşe ateş ederlerken o sıcağın tadını çıkarmaktaydı. Lifi işlenen ilk bitki olması onu bir tekstil hammaddesi haline getiriyor. Giyim ve yağ sanayisinin baş tacı olan pamuk, insan ihtiyacının büyük bir kısmını karşılıyor. Tohumundan posasına her bölgesinin insanlığa yararı var. Tohumundan bitkisel yağ, elyafından iplik, çırçırından ve posasından yakacak elde ediliyor. O, yağmurun hayat veremediği bitkilerden. Sıcakta büyümesi ve kendini yumuşatması gerekir. Pamuk kuvvetli toprak sever. Kuvvetli topraklardan çıkan en narin, en yumuşak bitki belki de odur. Her bitki yenmez ama her bitki insanı giydirmez de. Pamuk yağmur sevmez ama yağmurdan korur. Gece sarındığımız yorgan, üşüdüğümüzde üzerimize aldığımız battaniye, kısaca üzerimize giydiğimiz her şey aslında onun marifeti. Pamuk insanın giyinme ihtiyacını karşılayabilen beyaz bir altındır.